Merhaba arkadaşlar. Bugün N sesiyle cümle çalışması yapacağız.
Evet, cümle yazacağız. N sesi ve diğer öğrendiğimiz harflerle beraber. N harfi ve diğer öğrendiğimiz harflerle beraber. Ne oldu? Ne komik.
Aklıma bir şey geldi de.
Hmm, tamam. Yaz, yaz bakalım. Yeni öğrendiğimiz, bu yazdığımız kişiler vardı. Onlarla yazalım. K, K, K yani büyük K ile başla. K, E, Nan, N, Kenan, N, N,
Yaş
Hı hı.
ile, I, L, L, L ve E, L, E, I, L,
Bu E ile
Nalan,
Başka renkle yazma.
başka renkle, Nalan, N, büyük N'le yaz.
Geç onu.
Na,
Evet.
Nalan, A, I, A, Nalan, A, N, N, evet, Nalan.
Yaz A'ya.
Heh. Altı devam et. El, ele yazalım. El
Kenan ile
Şöyle. Heh, evet.
ile.
Nalan el ele.
Hı. Evet, şimdi Nail yazalım.
Aferin.
Nail.
Nail
Na yazdın.
Na. Şimdi hangi harfi yazacağız?
İlini yaz.
İ. Evet, aferin. Yaz. Na, il, il, L, U.
İ.
Anneciğim o yazı yazarken bu parmağından unutmayacağım.
Bir de biraz ya bitişik yazın. Yaz.
Harfleri bitişik yakın, yakın yaz birbirine.
U.
Heh. Öyle evet. Nail.
Eline. E.
Başka renkle yaz.
E ile başla. El. El yazalım. El. U.
I, N, N, E, eline, eline, E, E, eline, lila, lila, L'la başlıyoruz.
N. Hı hı.
Li, la, I,
Li derken iyi var.
L,
I,
Şimdi yakın yaz işte. Heh.
I, L ve A, lila.
U, P, A.
Hı. Lale, başka renkte yaz. Lale.
Güzel. Sanki.
Mavi yaz.
Sığar, hatta al bile sığabilir. Lale. La, L, A, La, L.
L.
Ne? E mi?
L, L, L ve E.
L.
L. Al.
Al yazacak yer kalmadı.
A, L, al. Heh, nokta. Oku şimdi. Oku yazdığını. Neydi o? Na.
Nail.
He.
İli. Ne?
Heh, eline. Hangi harf var?
U.
Heh, yanında mı? İ, İ.
İ.
Bak ne oluyor? Li.
Lila.
Heh. O neydi?
Lale.
Heh.
Al.
Tamam. İnal. İ.
Büyük mü?
Büyük İ. Evet. İ. Nal. N. N. İnal. Al. A. İnal. I. İşte inal. Elek. Başka bir renkte yaz. Elek. Elek.
E, O. E olduğu için pembe yazacağım.
E. Lek. Eğer özel isim olursa o zaman büyük diyoruz. Tamam mı Hatice Kübra?
Tamam.
Elek. L.
U.
Lek. Ek. E. Ek. K. İle. L. I. E. İle. Nane. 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 Al. Nokta. Şimdi yazalım. Ne yazdın oku bakalım şimdi.
İnal.
Hı hı. Neydi? Hangi harfle başlıyor?
E.
E.
U.
L. H.
L.
L.
Elek.
K. H.
İle.
Evet. Neydi o?
Nane al.
Aferin. Yaz şimdi anne.
Anne. A. Büyük A ile. Anne. A. An, n, an, ne. Bir daha n, aynısına. E. E. Elekle.
Yukarıda yazıyor elek.
E.
Hı hı.
Elek. Evet ama yanına bir de L yazacağız. Onun aynısı E. Lek. K, L. L ve E. L.
Hayır hayır aynı. Aynı kelime.
Aynı devam et. L. Elek. L.
Bitişik yazacaksın.
U.
Hı hı.
L. Şimdi başka renkle yaz. Nane. Nane. Heh.
Onu da, onu da bitişik yaz.
Nane.
Şey yani yakın yaz.
Yukarıda da var o nane. Heh. N.
Çok çok değil, o kadar değil.
A.
Azıcık boşluk bırak.
Nane.
Şunun aynısı.
Hı hı.
Nane. E. Ele.
Pembe.
E. L. E. E. L. L ve E. Ele. Ele. Nokta.
Anne, ele, le,
Hı.
nane, ele.
Yaz şimdi. Nil. Büyük N'le başla. N. I. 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 L. Nil. Başka renk. Nine. Ni. Ni. I. I. Ni. N. N ve E. Ni. Bir daha devam et. N. Bir daha I. Şimdi başka renkte yaz. Anla. An. Anla. La.
Hu.
L. Evet. A. Nokta. Büyük N'le başlama. Cümle başı olduğu için.
Cümle başı değil. Baştan başla. Çizgiden başla.
Ni. Ni. Ne. Ni. Ne. Ne. Bir daha ne. N. E.
İnek.
İnek.
İ. Nek. N.
Hmm.
E. İnek. Ek. İnek. Al. Al.
Nil nenene anla. Ninene inek al.
Aferin. İyi hadi bakalım.
Görüşürüz.